Selamlar arkadaşlar. Bugün AD Carry rolünde Kai'Sa oynuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Yine <laughs> Pyke diyecektim. Bir şeyler oldu dilime. Bugün rünleri şu an ekrandan görebilirsiniz. Hatta şöyle yapayım. Keskin sağanaklı bir şey yapacağım ve bu build'imizde Kraken katili olacak. Sonrasında Runaan, Guinsoo falan öyle gideceğiz arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Siz de like yorum atmayı unutmazsınız. Beni mutlu edersiniz. Bunu sürekli hani söylüyorum. Artık sıkılmışsınızdır. <laughs> Ben de sıkıldım açıkçası ama hatırlatmakta fayda vardır diye yapıyorum. Sinsi Pençeli Pyke'e güzel like gelmiş, 400'e yakın. İnşallah buna da güzel bir like gelir. Öğretici yapmaya da çalışabilirim. Hani eğer çok isterseniz, hani Kai'Sa benim eski main'im. Şu an 7 level bu char'da. Şu an hangi tuş atadığımı bilmiyorum. Olmaz hani şey diye düşünüyorum. Bunu keselim. Gayet güzel. Aa, kestim sandım. Allah'ım kestim sandım ya. Ya abi bu ruh moments olduk orada ya. Çok iyi oynadık da niye erken basmadı abi ya? Güzel, güzel, tamam. Affettirdi kendini ama yani ben o kill'i yine alabilirdim eğer Exhaust atsaydı Varus'a. Ya. Tamam güzel, önüne geçtim. Hasarı bir tık engellemiş gibi oldum. Tamam, bunu alalım. Güzel arkadaşlar, bunu da alırız. Gel abi. Gel gel, kaçamazsın gel. Tamam gayet güzel. Buradan 2'de 2'mizi aldık. Gayet güzel. Neden LeBlanc mid şey support yapıyor? Arkadaşlar bu aralar çok görüyorum. Yani AP karakterlerden çok şey yapıyorlar. Support yapıyorlar. Bunu bir meta mı arkadaşlar? Hani çok hakim değilim bot denen. Yazarsanız mutlu olurum. Büyük ihtimal öyledir yani, bir mantığı yok çünkü. Fazla vuruyor bir de yani. Orada az daha ölüyordum. Nerede? Neredesin? Aa. Bir tık sattık mı arkadaşlar ya? Trolledim, trolledim. Benim hatam benim hatam yani. Şimdi tek atacak, iyi izleyin arkadaşlar yakaladığı anda. Janna base atabilirse çok iyi olacak. Bize gelebilirse Amumer. O nasıl tutuyor ya? Ah kanka ya. Şu an burada bir işimiz kalmadı. İttim yine. Abi 2-2 olduk. Çok kötü oldu. En azından mid'e gidelim. İttik. Boş boş durmayalım. Aldı zaten galiba.
Bakın şu an burada bot lane işimiz bittiği için itiyorum. Geliyorum ama Mumu'ya gelelim. Buradan bir kill çıkartabilirsek bir de çok güzel olacak. Gayet güzel çıkardı kill'i. Sıçra atacak. Bana kaldı. 2 tane kill kaldı arkadaşlar roam attığımız için. Yani inanılmaz güzel bir şey. Gayet güzel. Bakın burada boş boş duracaktım. Mesela yeni geldi wave, gördünüz mü? Kaybedeceğim yine ama 2 kill almış oldum. Moral bozmuyoruz, düzelteceğiz çünkü. Hiç sıkıntı yok. Sağ olsun Janna da biliyor oyunu. Gel abi, gel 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 gel. Tamam tamam, öldün kanka. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi 2-2 idik. 5-2 olduk. Hemen buradan itelim. Varus öldü. LeBlanc alıyorsa da alsın. Gayet güzel. O öldü galiba ya. Gayet güzel. Buradan W'sunu adamı tahmin ettik. Böylelikle aldık. Gayet iyi. Kaisa ile arkadaşlar ADC'lere göre early'de biraz daha güçlü. Hani bana göre öyle. Çünkü early'si güçlü geliyor bana karakter. Mesela bir Vayne'e bakın. Bir şeye bakın. Kayıtlarım ya bence. Ben kayıtladım burayı ya. Aldım sandım. Maalesef iyi oynadım ya. İyi oynadık da. Karakter acayip saçma olduğu için arkadaşlar. Ölmedi yani. Olaf burada abi, gelsene. Abi gerçekten red blue daha mı önemli ya? Aa, çaldım. Abi at şunu bir şey. Tamam güzel, iyi oynadık burayı tekrardan. Aa, geliyorum geliyorum oğlum, bir görmedim, yine kötü oynadık. Tamam güzel. Heh. Ace'ini kaçırdı, hasar vuramaz artık. Geliyorum. Ne yapıyorsun oğlum? Ama bana kaldı ki. Sıçraya gerek yoktu abi, yakalayacaktık zaten. Ne yapıyorlar ya bunlar? Güzel, tamam. Gel abi, şu an mid'e bir gidebiliriz aslında. Tamam güzel, öldü buradaki çocuk. Oyun takibi yaparak killleri çıkartabiliyorsunuz. Olaf ikimiz de keseceğini düşünüyorum ya. Ne yapıyorsun kanka? Onu sonradan atsaydın ya kanka ya. Biliyorum abi ben yine. Ah ya, dur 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 dur. Keserim bunu. Gayet, oy 700 gold aldım buradan, gayet güzel.
Seri seri. İkisi de it gibi can yeniliyor ya. Geliyorum geliyorum. Gel gel bana doğru gel. Bana doğru gel. Güzel. Geliyorum ben de gerisi. Güzel. Allah kahretsin. Gel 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 gel. Şu an ölmem acayip fazla arkadaşlar. Ha, ona yapacağım bir şey yok. Gayet iyi. Aa, dur dur dur, onu yakalayamayacağım galiba. Şu an ölmem baya fazlalaştı Olaf yüzünden. Sıkıntı yok ya, bakalım. Yine düzeltiriz bence. Ha, şu an ejder var. Cellat almayı unuttum. Burayı boşa mı oynayacağım oluruz bakalım. Helal. Ben bunu çıkarayım aradan. Tamam, bunu ben aradan çıkarttım. Onlar da alamadı mı hala o? Tamam, güzel aldılar. 14-9 olduk. Baya fazla ya ölmemiz. Hani bunu kabul ediyorum. Ama yapacak bir şey yok. Olaf saçmalığı yüzünden. Baştan beri çıkmamız lazım da ağır yarayı. Çok saçma yeniliyor canı çünkü. Hemen alalım burayı, sonra burayı itelim. Kanka cellat var bende, yenileyemiyorsun artık. Ağır yaram var. Bunlar çıktığınız zaman işlevsiz kalıyor şu ikisi. İşlevsiz kalacak yani. Gel kanka gel. Ben seni salmayacağım, haberin olsun yani. Hemen şu baronu alalım, hızlıdan eritelim. Gayet güzel. Şimdi ben bunun bitmesini bekleyeceğim. Ondan sonra atarım. Bu arada PKK'lılar yani şu <laughs> pireler. Arkadaşlar nicklerine şimdi bakın. Reportlayın bunları şeyden. PKK'lıktan. Şerefsiz herifler. Kanka yenileyemiyorsun artık yani, haberin olsun. Ay. He, böyle ölürsün kardeşim. Şu an bir şeyimiz yok ama Amumu'yu bekleyeceğim. Abi ben Azir bir tane TF'de görmedim ya. Allah şahittir ya. Uy, çok güzel oynadım lan.
İnanılmaz tilt edici bir karakter. Bitti galiba buradan. Güzel bir video olmuştur umarım. Kanka bak. Bak ben geldiğim gibi bir şey yapamıyor karakter. Anladınız mı? Bunun sayesinde. Güzeldi ya video. Ben oynarken açıkçası çok eğlendim. Şunları reportlamayı da unutmayın siz de arkadaşlar. Banlansınlar bu PKK'lı şerefsizler. Güzel bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Olabildiğince güzel bir video, yani öğretmeye de çalıştım aslında az çok. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.